Zihniniz her zaman A noktasıyla B noktası arasında hareket ediyor. En temel A noktası hangi nokta? Doğduğunuzu varsaydığınız gün. Nereye doğru götürüyor zihniniz sizi şu anda? Öleceğiniz güne götürüyor değil mi? O da B noktası. Dolayısıyla sizin ölmeden önce yapmanız gerekenler var değil mi? Neye göre yapmanız gerekenler var? Bu olma çabasıyla da arkadan geliyor. Ailenize layık olmadan ölmemeniz gerekiyor. Topluma hizmet üretmeden ölmemeniz gerekiyor. Neyse ne, sizinki farklı olabilir. Dünyada iz bırakmadan ölmemeniz gerekiyor. Ne bileyim işte burslarınızı ödemeden ölmemeniz gerekiyor. Borçlarınızı ödemeden ölmemeniz gerekiyor. Bir sürü yapılacak işler listesi var orada farkındaysanız. Ve siz bu hengamenin içinde koştururken hani o 3 haftalardan, 2 günlerden, birkaç senelerden kurtulmaya çalışıyorduk ya, siz yaşamıyorsunuz aslında. Siz B noktasından diğer B noktasına sıçramaya çalışarak aslında bir bakıma hayatınızdan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Hayat zannettiğiniz, hayat olmasını umduğunuz bir bölgeye ulaşmaya çalışıyorsunuz sürekli olarak. İşte orasının adı mutluluk ve huzur. O sizin varlığınız aslında. Ve şimdi zihnin yapısı neden bozuluyor? Bakın bir A noktası, bir de B noktası gerekir ki A noktasında başladığınız bir mücadeleyi bütün bu yol boyunca sürdürün ve B noktasına varın. Şimdi bakın A noktası zamanda bir dilim. Değil mi? B noktası da zamanda bir dilim. Dolayısıyla sizin varsayımınız A noktasıyla B noktası birbirinden farklı. Dolayısıyla zaman içinde ben oraya geleceğim diyorsunuz. Hâlihazırda orada olma ihtimaliniz bile yok. Çünkü size zaman lazım oraya ulaşmanız için. Bu düşünce kalıbı ve inançla yaşıyorsunuz. Doğru muyum? Oysa realite nasıl? Realitede ne B noktası var, ne A noktası var. Çünkü realitede zaman diye bir şey yok. Siz hep aynı yerdesiniz. Gezmekte olan bir şeyi kendiniz zannediyorsunuz. Gezmekte olan şey sizin zihniniz. Sizin normalde varlığınızın gezdiği falan yok. Varlığınızın boyutu yok. Lokasyonu yok. Herhangi bir sınırı, perspektifi yok. Tüm bunları ona veren şey sizin zihniniz ve bedeniniz şu an. Ve siz doğal olarak bunu kendiniz zannediyorsunuz. O yüzden de bu kendiniz zannettiğiniz otoritenin sesini dinleyerek bir B noktası olduğuna kendinizi inandırıyorsunuz. O yüzden de hep gelecekte arıyorsunuz. Ve siz bunu yaparken şöyle bir düşünce kalıbı, sizin artık zaten geri planınızda o işliyor. Diyorsunuz ki bunu başarıncaya kadar zaten ölmem ben nasıl olsa diyorsunuz. Mesela 3 haftalık bir yolculuk.
3 hafta boyunca kapatıyorsunuz kendinizi. Lan 3 hafta sonra dünyaya açılacağım, benim bunu yapmam lazım diyorsunuz. Da 3 haftanız olduğuna nasıl bu kadar emin oluyorsunuz? Çünkü bak 3 haftasının olduğuna emin olmayan bir insan kalan son haftalarını veya günlerini onlardan kurtulmaya çalışarak geçirir görmeniz lazım. Çünkü buradan bütün o bulutları kaldırdığın zaman şunu başarmazsam Allah benim cezamı verecek. Bak bu yaşıma geldim hala şunu yapamadım. Niye diğer insanlar hala bana böyle davranıyorlar? Niye benim çocuğum diğer çocuklardan geride kaldı? Bak bunlar olmadığı zaman al bunları, ne kalıyor geriye zaten? Ha? Çünkü sen zaten osun. Sen yaşam coşkusunun ta kendisisin. Sen aşkın ta kendisisin. Sevgisin sen, nursun, hareketsin, potansiyelsin, cansın sen. Bunlar hepsi sensin. Bu ise bunların hepsinin böyle parsiyel bir şekilde çok daha alt bölgeleriyle seni tanımlamaya çalışıyor. Sırf o değil sorun. O alt bölgeleri de birbirleriyle kıyaslayıp sürekli seni zıvanadan çıkartıyor. Derdi bu. Durduğunuz yerde gülmeniz lazım sizin. O kadar güzel bir şey yaşıyorsunuz ki aslında. Onu kötüymüş gibi yorumlayan bir şey var burada. Çünkü eksik. Yap daha iyisini de göreyim hadi. Ama eksik diyor. Ya kimsin de eksik diyorsun sen? Sen nesin ya? Buna nasıl eksik dersin sen? Buna nasıl hatalı, nasıl yanlış dersin? Uyanın işte. Dışarıda ne olursa olsun şunu keşfedin. Siz dışarıyı yönetemezsiniz. Yönetebilir misiniz? Tüm davanız dışarıyı kontrol etmekle alakalı oysa, hani bu seminere gelinceye kadar belki çoğunuzun öyleydi. Tamam mı? Averaj insanın öyledir. O yanlış, bu bozuk, şunun düzelmesi lazım, onun bana hizalanması, hava bozuk zaten kardeşim yağmur yağıyor. Her şeyi düzeltmeye kalkar averaj insan zihni. Hiçbir şeyi düzeltemezsiniz, hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Sizin yetkili ve güçlü olduğunuz bir bölge var bu deneyimde. Siz içinizi istediğiniz durumda tutabilirsiniz. Sizin içiniz coşku doluysa, sizin içiniz burada uçuşan parametrelerden bağımsız olarak enerji doluysa, huzur doluysa, sevgi doluysa, zevk doluysa, dışarıda ne olursa olsun sizin içiniz etkilenmez ki normalde. Ama siz içinizi dışınızda bir yerler zannetmeye başladıysanız, dışınız sizin içinizi yönetmeye başlar.